Yok. Annesi orada.
Merhabalar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saç kavurma yapıyoruz. Bunun için yaklaşık 600-750 gram civarında etimi kuşbaşı olarak doğradım. Şimdi sacımıza ilk olarak eritmiş olduğum kendi yağsından kullanacağım. Ben yağlarımı bu şekilde erittim ve bu şekilde getirdim. Böyle kullanıldığı zaman daha güzel oluyor ve pratik bir şekilde elime geliyor. Şimdi ben kendi yağından kullanacağım ineğin. Yağımız eridikten sonra etimizi ekleyeceğiz üzerine. Şimdi ben altını kısacağım ve etimin suyunu çekmesini bekleyeceğim. Eğer etiniz sertse, bazı etler çünkü çok geç pişiyor, yaşlı olduğu için dana falan, o zaman geç pişiyor etiniz. Eğer öyle bir durumunuz varsa etinizin ağzını kapatın ve biraz da su ekleyerek iyice yumuşamasını bekleyin. Daha sonra sebzelerini ilave edin. Yoksa bu şekilde suyunu çabucak çekecektir ağzı açık olduğu için. O zaman da etiniz sert olacaktır. Ben bunu orta ateşten birazcık daha kısık ateşte bırakıyorum ve suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi etimiz sulanmaya başladı. Dediğim gibi sizin etiniz biraz sertse eğer üzerine bir kapak kapatarak da iyice yumuşayıp suyunu salmasını sağlayabilirsiniz.
Etimiz suyunu iyice çekmeye başladı. Ben her ihtimale karşı ağzına bir kapak kapattım, yumuşak olması için. Bakın kızarmaya başlamış. Hemen şimdi bu aşamada sebzelerini ekliyoruz. İlk olarak bir tane soğan ve 2 diş sarımsağımızı ekliyoruz. Bu iyice kavrulduktan sonra biberlerini ekleyeceğiz. En son domateslerini ekleyeceğiz. Ağzını tekrar kapatacağım. Evet, soğanlarımız birazcık kavruldu. 2 dakika falan. Zaten domatesle de kavrulacağı için tam olarak öldürmüyorum. Şimdi biberlerimizi ekleyebiliriz.
是不是我真的睡着了？
Gördüğünüz gibi ben hiç yağ kullanmadım, sıvı yağ. Kendi yağından kullandım sadece. Böyle olduğu zaman hem daha lezzetli oluyor hem de daha yumuşak olur etimiz. Biberlerimizi 2 dakika kavrulduktan sonra domateslerimizi ekleyeceğiz. Birazcık da ılık su ekleyip en son baharatlarımızı vereceğiz. Daha tuz eklemedik. Çünkü tuz etin ilk aşamada tuz eklerseniz etiniz sert olur. İndirmeye yakın tuzunu ekleyeceğiz. Şimdi domateslerimizi ekleyebiliriz. Domatesimiz de birazcık öldükten sonra bir su bardağına yakın su ekleyelim ve iyice yumuşamasını bekleyelim. Ara sıra karıştıralım ki dibine yanmasın. Domateslerimiz de yavaş yavaş ölmeye başladı zaten.
这次我真的睡着了。
Etimiz pişmeye devam ediyor. Biz de bu sırada kenarlarına şöyle dilmiş olduğum domatesleri kenarlarına eklemek istiyorum. Hem görsellik açısından hem de bunlar mangal gibi pişerek ızgara tadı verecektir bu şekilde kenarından. Şöyle biberlerimizi de ekleyelim. Sivri biberiniz varsa tabii daha güzel olur. Ben de şu an köy biberi vardı. O yüzden bunu kullanıyorum.
Evet, şahane saç kavurmamız da olmak üzere. İsterseniz böyle sulu bırakıp ekmeğe bandırarak da yiyebilirsiniz. Ama ben birazcık daha suyunu çekmesini istiyorum. Şimdi tuzumuzu ekleyebiliriz artık. Artık. Bir tatlı kaşığı eklesek çok mu olur acaba dedim. Bir atalım bakalım. Dur birazını sonra ekleyelim. Bir de tuzlu olmasın değil mi kızım? Değil mi anneciğim?
Anne, debi mi?
Debi mi?
Baba pu, baba pu, baba pu, pu pu bu. Şak şak şak, şak şak ko. P Q U U Q P Q.
Ekmeklerimizi de şöyle koyalım.
Uşak.
Isınsın.
Yes. Kaşık.
Biber niye pişmemiş ya?
Çatal.
Olmadı böyle.
T.
İşte.
Banana mı? Sakın. Başaramıyorum. Annesi oraya çıkıp gidelim.